Okçuluk sporuna ve doğayı seven arkadaşlara güzel bir mesire alanından sesleniyorum arkadaşlar. Burası Zonguldak'ın Kilimli ilçesine bağlı güzel bir mesire alanı. Denizden 100 metre yükseklikte. Hemen şuradan da güzel bir görüntü de alırız. Deniz manzaralı. Atış için çok güzel bir yer. Antrenman için arada sırada geldiğim güzel yerlerden bir tanesi. Sessiz, sakin. Zaten sporumuzu da yapma amacımız odaklanma, streslerden uzak kalmak için böyle bir sporu yapıyoruz. Kullanmış olduğum yay yeni başlayan arkadaşlar için kısa bir özet geçmek istiyorum. Kullanmış olduğum yay Keskin Tunç Ay modeli. Lamine bir yay. 42 librelik Türk yayı formunda. Ok koyma torbamız tirkeş. Bu benim kendi el yapım. Hedef tahtasını da kendim yaptım. Yayı Tuncay Keskin'den almıştım. Geçen sene Fetih Kupası'nda kullanmıştım ilk müsabakalarımda. 4 milimetrelik vaketa deriden yaptım. İlk defa kullanacağım burada. Üst bölüm 10 ok kapasiteli. Alt bölümde 9 ok kapasiteli. Yeni başlayan arkadaşlar için mutlaka tavsiye etmek istediğim kolçak dediğimiz bileğe takılıyor. Yayı tuttuğumuz ele takarsak eğer kiriş ok vurmasına, kiriş yani ip vurmasına mani olacak bir ekipmandır. Çoğu yeni başlayan arkadaşların kollarına kiriş çarpma ihtimali çok yüksektir. İlk etapta bunları kullanmasını tavsiye ederim. Hedef olarak da tatami minderinden yararlandım. Ön yüzde bildiğimiz Osmanlı puta formunda. Bunu da reklamcılardan yaptırabilirsiniz.
Prototip bir hedef ayağı yaptım. Geleneksel usul olsun diye. Hem aracın bagajında taşıma imkanımız olsun diye. Birkaç atıştan sonra günlük antrenmanda ne yapıyorum? Onları sizinle paylaşmak istiyorum. Kanalıma hoş geldiniz. İyi seyirler dilerim.
Mesafe 40 metre arkadaşlar. En fazla 60 metre mesafe kurtarıyor. Normalde 70 metre mesafe antrenmanları yapmam gerekiyor. Bayağıdır antrenman yapmadığım için 40 metreden birkaç antrenman ısınma turları gibi düşünebiliriz. Çünkü yavaş yavaş koronavirüsten dolayı yapılmayan yarışmalar artık yapılacağını düşünüyorum. O yüzden hazırlıklı olmak gerekiyor. 70 metreden atışlarımıza yavaş yavaş başlayabiliriz.